Son on gün içerisinde etin kilosuna yaklaşık yetmiş lira zam geldi efendim. Bugün arkadaşımız Umut sokaktaydı. Şimdi hem vatandaş isyanda hem de kasap isyanda. Bu nasıl oluyor diyecek olursanız detayları gelsin.
Ee, şu an yani haftada bir, hatta haftada iki zam geliyor şu anda her kesimde, yani her bıçakta zamlı alıyoruz.
Kırmızı et fiyatları durmadan zamlanıyor. Vatandaş alamıyor, kasap satamıyor.
Ramazan ayına girilmesiyle kırmızı et fiyatlarında dikkat çeken bir yükseliş yaşandı. Sadece on gün içerisinde karkas etin kilogram fiyatı dört yüz otuz liradan beş yüz liraya kadar yükseldi.
Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin verilerine göre bölge ortalamalarında yirmi lirayı bulan artışlar kaydedildi. Ancak kasaplar geçtiğimiz hafta yetmiş lira zam yapıldı diyor.
Şöyle, biz bu süreçten mağduruz. Ee, çünkü çok ciddi bir zam gelmeye başladı. Ramazan'la beraber hem öncesinde hem şu an Ramazan'la beraber bu son bir hafta içerisinde yaklaşık yetmiş liralık bir zam söz konusu.
Zamların önüne geçilemediğini belirten kasaplar oluşan fiyat farkını etiketlere yansıtamadığını söyledi.
Ee, etiketlere yansıtamıyoruz. Zaten insanların alım gücü çok az. Ee, bizim de şu anda satışlarımız o yüzden çok e, düştü. Yani insanlar alamıyor, biz satamıyoruz. Her iki taraf da aslında mağdur bu durumdan.
İstanbul Perakendeci Kasaplar Esnaf Odası Başkanı Aydın Tüfekçi, kıyma etin kilogram fiyatının bölgeye bağlı olarak yedi yüz elli ile dokuz yüz lira arasında değiştiğini belirtti. Peki vatandaş kırmızı et alabiliyor mu?
E, alabiliyor musunuz?
Yok, alamıyoruz. Bazen köydeyken, yani köyde yaşadığımız zaman koyunculuk vardı, orada yiyebiliyorduk da İstanbul'a geldiğimizde hani yılda üç dört defa belki yiyebiliyoruz. Yoksa yiyemiyoruz.
Ya, ya mümkün mü kasaba git bir kilo et sekiz yüz dokuz yüz bin liraya yakın para çıkıyor.
Özellikle emekli vatandaşlar neredeyse hiç et alamadıklarını söyledi.
Vallahi alamıyoruz yani. Ben de emekliyim. Yani emekliyi bitirdiler zaten.
Çok yüksek. Ziraat ülkesiyiz, tarım ülkesiyiz. E görüyorsunuz her şey uçmuş gitmiş.
Ben kendim emekliyim. Aşırı derecede yükselme var. Yani vatandaşın alım gücü de belli. Yani bilmiyorum ama gerçekten çok yüksek yani.
Öte yandan bazı kişi ve firmaların yüksek fiyatlı alımlar yaparak piyasada arz talep dengesini bozduğu belirtildi.
Sektördeki fiyat manipülasyonları iddiaları üzerine denetimler başlatıldı. Rekabet Kurumu ağır para cezaları konusunda uyarılarda bulundu.
Herkes bir kilo iki kilo alırken biz yarım kilo alıyoruz. Çünkü niye? Onun gıdasını almadan yaşamak yok.